Ayrılmayın çünkü müthiş bir şarkı var. Selam.
Ben bir geriydim iyiydi. Ben bir gerideydim.
Selam.
Alo. Aleykümselam.
Selam.
Nasılsınız gençler?
İyi, sen nasılsın?
Sen nasılsın?
İyi, teşekkürler. İyiyim ben de. İyi kötü vallahi yorgun argın bitirdim. Birden bir yerlerden sesim şey yapıyor.
Aynen aynen.
Hmm, geri sekiyor bu arada.
Olabilir.
Onu düzenleyecek şimdi.
Tamam. Volkan sensin galiba değil mi? Volkan mıydı?
Aynen bu.
Evet benim, evet, evet.
Evet Volkan, nerelisin <laughs> merak ettim.
<laughs> Ben Kırşehirliyim efendim.
İyi. Hadi bakalım Volkan. O zaman direkt sendeyiz.
Ha, tamam tamam, bir dakika.
Tamam.
Hamam tası gümüşten, yeni çıkmış o işten. Beni bu işe alıştıran senin alçak enişten. Yar elim ya Allah. Dokumacı kızlar yar elim ya Allah. Pompacı kızlar yar elim ya Allah. Yalancının yancına, bin devenin kancına. O akşamdan ışıktır yaylalar yaylalar. O akşamdan ışıktır yaylalar yaylalar. Haydar Paşa karında, anasının yanında. İstedim de gelmedi, korona olursun inşallah. Ya Allah. Dokumacı kızlar yar elim ya Allah.
Tavşan gider ekine, kulakları dikine. Deniz abla ne sürdün gözüne, çok tatlı göründün gözüme. Yar elim yallah, dokumacı kızlar yar yallah. Ama benim adım Elvan Dalton, ben gezerim balkon balkon. Gelip de koynuna girerim ama kobrayı dolarım boynuna. Ama benim adım Elvan Dalton, ben gezerim balkon balkon. Gelip de koynuna girerim aman, kobrayı dolarım boynuna. Açılın kızlar arayı, salıyorum koca kobrayı. Up to the ceiling, down to the floor, left to the window, right to the door. Kiss me mommy, kiss me daddy, I will sing A B C D. A B C D E F G H I J K L M N S W X Y J.
Efendim.
Ben de tam ne bilse çalıyor yazmıştım. <laughs>
Ama biraz var.
Süpersin ya.
Adam gitar gibi bağlama çalıyor ya.
Evet ya, mükemmel ya. Bunun eğitimini aldın. Almışsındır herhalde yani zaten.
Yok. Yok, almadım.
Gerçekten mi?
Almadım. Yok, benim de hiçbir eğitim eğitimi yok. Kulaktan.
Kullanmıyor o.
<laughs> Vallahi helal olsun sana
Aynen.
Ben nota kullanmıyorum efendim.
ya.
Bende nota yok.
Vay, demek ki kulağın harika. Mükemmelsin ya. Kafamızın içini özetledin diyen var. Doğru, bence de. <laughs> Valla emeğine sağlık.
<laughs>
Yine gel ya.
Sağ olasınız. Başka bir enstrümanım var. İsterseniz onu da çalabilirim.
Onu bir dahaki yayında istiyorum.
Küçük bir enstrümanım.
Hayır, bir dahaki yayında istiyorum. Evet. Her şeyi te- o benim büyük bir hatam. Her şeyi yani tüketmek tüketmek istemiyorum. Tekrardan gelmeni istiyorum.
Tabii ki de efendim. Tabii ki de.
Tamam, çok memnun olduk.
Bizler de çok memnun olduk efendim. Çok teşekkür ederim.
Görüşürüz.
Görüşmek dileğiyle.
Görüşürüz Volkan.
Görüşürüz. Bay bay.
Görüşmek dileğiyle. Bay bay.